Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte piyano çalacağız. Yani ben kendim çalmayacağım. Orada bu zaten gösterecek. O zaman başlamadan önce ben kendi çalabildiğim bir müzik şeyinden seçeceğim. Mesela şu çok güzel. Yani şunu çok güzel çalıyorum. Onun için bununla oynayacağız. Bu birinci roundda arkadaşlar. Bu 3-4 round falan oluyor yani. Ben bunu çalabiliyorum ve güzel bir şarkı. Sanki bu şarkıyı ben bir önceden duyduğum gibi ama hatırlamıyorum. <laughs> Yani çıkartamıyorum bir türlü. Neyse, o zaman ikinci rounda geçelim. Evet, şimdi bu üçüncü round olacak sanırım. Ben arkadaşlar gördüğünüz üzere çok da profesyoneller değilim yani. Kendi yapabildiğim açıdan çalabiliyorum yani. Ben önceden birkaç kez denemiştim. Çok güzel yani çalmıştım. Yani %68'miş yani ortalama güzel olarak. Güzel elmas kazanıyorum. Bence siz de şey yapın. Ben zaten oyunun sonunda size söylerim yani. Bu şekilde böyle, bu böyle oluyor arkadaşlar. Döndürmeye denedim dönüyor mu diye de. Böyle oluyor. Çok güzel. Daha ilk defa öğrendim bunu. Neyse. Arkadaşlar bu aralarda karıştırıyorum, neyse. Evet. Şimdi şarkının en güzel yeri burası arkadaşlar bence. Burayı güzel çalabiliyorum.
Evet, son bunu da yapacağız, sonra bitecek. Evet, şimdi son bir kere %68'de %69 olmuş, görüyorsunuz. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. 2 yıldız kazanmışım yani. Bunda da 80 elmasım var. Şimdi bu şarkıları dinleyelim be. Beğendiğim olursa. Arkadaşlar az önce dinlemiştik bu şarkıyı. Bu hızlı bir çalınan şarkı. Ben bunu sadece bir kere denemiştim. Onda pek iyi değildim. Çünkü yani şuraları falan değiyorduk yani ondan. Neyse. En iyisi çıkalım yani arkadaşlar. Şu oyunlarda arkadaşlar reklamları niye koyuyorsunuz anlamış değilim. Bir de klasik şarkılar daha yeni öğrendim. Pop şarkılar da varmış arkadaşlar. Son da varmış. O iyiymiş. Bunlar son açık olan şeyler demek sanırım. Bu iyiymiş, oynayabiliriz.
Arkadaşlar birazcık geç oldu. Burada sanırım rekorumuzu falan bakıyor. Yani şey veriyorlar. Bence gayet iyiydi. 110 elmasım oldu, 62. Gene de bence güzeldi arkadaşlar. Neyse çıkalım. Kendimiz yazamıyoruz herhalde arkadaşlar ya. Türk dedik. Bir şeylere bakalım mı arkadaşlar, böyle değişik. İngilizce bakalım. Arkadaşlar bu şey dilden değilmiş yani. Bu kendi şarkımızı yani yapabiliyoruz. O az önceki yani şey var diye çalarım birazdan. İşte böyle bir şarkıydı. Hatırlamıyorum. Şuydu.
Evet. Arkadaşlar, buraya kadar güzel çaldım bence. Yani ne bileyim. Güzel baksanıza hatta Jumbo nedir bilmiyorum daha. Jumbo 24 olmuş. Skor alt Core yazıyor yani skor arkadaşlar 685'miş. Ve bunu böyle ilerletiyormuş. Bu arada daha yeni öğrendim. Ben böyle yapıyordum. Yani. Şimdi şunu alalım şuraya. Hı. Başlayalım. Yeni bir round. Son bir tane kaldı. Bitti.
Her şey güzel olacak, inanın lan bugün. Yarın ve yarınlar doğar, bir güneş açar.
Arkadaşlar yani. Oo, 72 olmuş arkadaşlar. İyice çoğalıyor. 200 elmasımız var. Hemen şarkı dinleyip bir tane şarkı alalım. Ne bizim şeyim.
Ben arkadaşlar havanı biliyorsunuzdur belki bu şarkıyı, bunu aldım. Daha hiç denemedim. Devam edelim. Bitti.
Mama, Papa, Baba, Woof. Getting to sleep.
Arkadaşlar saydım, bu kaçıncı yani üçüncü reklam girişi, anlamıyorum yani arkadaşlar. Bu reklamları niye koyuyorsunuz? Neyse biz şarkımıza dönelim. Şuydu. Bu muydu ya? Evet, ikinci rounda geçiyoruz.
Çok iyi gidiyorduk. Son bir an kaldı. O da ince sesten. Evet. Oh be. 77 olmuş arkadaşlar. Bence çok güzel. Yani çok güzel bir şey. Jumbo 55'ten, yani Jumbo 55'ten fazla olması gerekiyor bence. Bilmiyorum. Bakın arkadaşlar 300'ü 3 yıldızı almışım. Ben 100'e kadar getireceğim. Evet. Pop'tan bakalım da. Bu olur bence.
Evet.
And until the end, don't need to pretend again and again.
Çok bağırmış olabilir arkadaşlar. Özür dilerim bu reklamlardan dolayı. Bayağı bir bağırıyor neyse yani. Sesim çünkü sonuna kadar çık bakın. Yani bir tık kapatmıştım ben önceden. Neyse, oyunun hemen ismini ben söylüyorum arkadaşlar. Hemen geliyorum. Arkadaşlar bu oyunun ismi Piano Pink Master, yani Piano Pink Master. Yani piyano pembe master ne demek onu yani bilmiyorum. Neyse, beğendiyseniz arkadaşlar videomu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı, onun yanındaki bildirim tuşlarını açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.